Merhaba arkadaşlar. Bugün E A kadar ve edek yapılarını öğreneceğiz. Ne demek ve nerelere getiriliyor kullanımlarını göreceğiz. A kadar öncelikle iki tane işlevi var. Birinci işlevi yer yani mekan göstermesi. İkinci işlevi ise zaman göstermesi. Eklendiği sözcüğe yer anlamı katıyor, nereye kadar gibi ya da zaman anlamı kadar, ne zamana kadar biçiminde. Örneğin okula kadar, yani bir yer belirtiyor. Akşama kadar zaman belirtiyor. Eve kadar yine benzer bir biçimde yer yani mekan bildiriyor. Örneğimize bakalım. Görselde bir saat görüyoruz. Saat dokuz. dokuza kadar çalıştım. Saat altıdan dokuza kadar çalıştım. Yani bir zamanı sınırlandırdı. Ne zamana kadar çalıştın? dokuza kadar. Bakın cümleye zaman anlamı kattı. Çalışma saat altıda başladı. Ne zaman bitti? Saat dokuzda bitti. O zaman altıdan dokuza kadar biçiminde kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Akşama kadar bir lokma yemedi. Bakın akşam sözcüğü ve a kadar yapısını görüyoruz. Birleştiği zaman zaman anlamı belirli bir süreye kadar anlamı veriyor. Bir lokma yemedi. Yani bu akşam sözcüğü sabahtan akşama kadar şeklinde de düşünülebilir. Herhangi bir şey yemediğini. Diğer örneğe bakarsak bir okul resmi görüyoruz. Bir de ev resmi görüyoruz. Okuldan eve kadar yürüdük. Yani okulda başladı, eve kadar yürüme işi gerçekleşti. Okuldan eve kadar biçiminde kullanıyoruz. E kadar e, zaman ve yer bildirdi. Şimdi benzer biçimde adek yapısını göreceğiz. Adek de yine adlara getirilen bir ek. Aynı şekilde zaman anlamı vardır. Adek yer anlamı yoktur. Sadece zaman anlamında aynı a kadar gibi kullanılmaktadır. Örneklerimize bakarsak yarın, sabah, sonsuz gibi zaten yine kendi içerisinde zaman bildiren sözcükleri görüyoruz ve ünlü uyumuna göre adek biçiminde kullanıyoruz. Yarına dek, Sabaha dek, sonsuza dek, yani zaman gösteriyor. Belli bir zamana kadar anlamında taşıyor. Aynı şekilde yarına kadar biçiminde de kullanılabilir, kullanılabilir. Yaygın olan kullanımı a kadarlık kullanımıdır. Ama siz bazı metinlerde ya da dışarıda adek yapısını da görebilirsiniz. Bakın masasında çalışan ve uyuyakalmış bir kişi görselini görüyoruz. Sabaha dek ya da sabaha kadar ders çalışmış şeklinde zaman anlamı ve belli bir zamana kadar anlamı taşımakta. Evet arkadaşlar, bugün E, E A kadar ve E A dek yapılarını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.